Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün iki tane kargom var. Şöyle elimdeki olan bütün menekşeleri Ayşe Hanım almak istedi. Şöyle bakın on çeşit arkadaşlar. Şöyle masayı da göstereyim size. Ben hiç alışkın değilim masamın boş olmasına. İlk defa bu kadar boş oldu. Şöyle bomboş bir masa arkadaşlar. Bunlar da zaten gidecek. Şimdi paylaşacağım sizlerle. Ama inşallah e, bayramdan önce arkadaşlar gitmeden masamı dolduracağım. Şöyle e, bakın bunlar da çok güzel. Elimde menekşe kalmadı.
Burada böyle bir bahçeci bir alan var arkadaşlar.
İsteyenler olursa e, yine tekrar bayramdan sonra tekrar bir sipariş verebilirim.
Tekrar alalım. Bahçeci bir Şimdi sırada benim helikopter var. Tabii helikopter olmazsa olmaz.
Şöyle bakın.
Çatıda da beklersin.
Bunlar inşallah Trabzon'a gidecek Ayşe Hanım'a.
Ama benim arkadaşım helikopter için yanmadan. Helikopteri çıkartayım.
Bu şekilde Ayşe Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün.
Bay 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 bay. İnşallah bu kadar memnun oldum yani.
Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Galiba
Burada da arkadaşlar Gülseren ablacığımın şöyle agloneması vardı.
ya
Kendisi de begonyayı çok seviyor. Yeni gelen begonyalardan şöyle maculata arkadaşlar almak istedi. Şöyle bakın, boyut olarak çok büyük. Yorumlarda da bir arkadaş yazmış çok pahalı satıyorsun diye. Yani e, boyutuna göre, büyüklüğüne göre fiyatları değişiyor tabii ki. Ben de arkadaşlar yani yerinden, seradan e, alamıyorum. Toptan yerinden alamıyorum biliyorsunuz. Buradan normal çiçekçiden aldım. E, ben de ona göre hani üzerine az da olsa e, kar payı olarak üzerine biraz bir miktar koyuyorum. O şekilde e, hem bakın boyut olarak çok büyük. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz zaten. Dolu dolu. Şöyle kök bakın bir sürü kökleri var. Şöyle hiç kök ayrımı yapmadım zaten. Şöyle bakın. Yani dört beş köklü ve yeni gelen şöyle bakın zaten belli oluyor. Hem form olarak da çok güzel, çok büyük, dolgun. Bu şekilde ona göre fiyatlandırıyorum ben de. Kök ayrımı yapmış olsaydım zaten fiyatı düşük olacaktı. Ya bu sefer uğraşmak istemedim arkadaşlar. Gerçekten fırsat bulamıyorum. O kadar çok yoğunum. Dünden beri paketlerle, kargolarla, paketlemeyle uğraşıyorum. E, ve daha balkonumu boyayamadım. İnanın kendimi ayıracak fırsatım yok. Öyle diyeyim. E, Perşembeye kadar da inşallah kargolarınızı göndereceğim. E, yarın Episkiye gelecek arkadaşlar. E, tekrar bir sardunya siparişi verdim. E, fırfırlı naciye dediğimiz onun çeşitlerinden sipariş verdim. Çünkü sardunya isteyen arkadaşlar da var. Ya, o bile çok zamanımı alıyor. Onun siparişini vermek, seçmek, ödemesiydi, şuydu, buydu. Yani gerçekten uğraştırıyor.
Neyse şöyle <laughs> e, siparişten devam edelim. E, bunlar inşallah şöyle, bu da katlı arkadaşlar. Bu da yapraklarını döktü ama yeni yeni şöyle bakın, yeni inşallah çiçeklerini veriyor. E, bunlar köksüz geldiği için yapraklarını sararttı. Bu şekilde. Buradan da söylemiş olayım. Gülseren ablacığım sen de sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt çiçeklerini ablacığım. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bu da Ordu'ya gidecek inşallah arkadaşlar. Şöyle e, burada da elimde neler var onları paylaşayım. Şunlar zaten piyasada da e, piyasa fiyatı zaten üç yüz elli dört yüz lira fiyatı arkadaşlar. Ben de üç yüz elliden veriyorum. Hani çok fazlasını vermiyorum zaten. Hani keşke seram olsaydı da hani şurada yakınımda bir sera olsaydı. En azından şöyle üretim yerinden kendim alabilseydim. Biraz tabii ki fark, e, fiyatlarda düşüş olabilirdi. Ben şimdi satıcıdan alıyorum. Normal bildiğiniz çiçekçilerden alıyorum arkadaşlar. Oradan alıp bir de kargo bedeli ödüyorum. dört yüz, beş yüz, altı yüz hani çiçeğin, e, paketin büyüklüğüne göre. E, tabii ki malzemelerim oluyor. E, koli bandıydı. E, kutu arıyorum biliyorsunuz. Tabii ki kutuya para vermiyorum ama e, peçete mesela, rulo, kağıt, onlara mesela ücret ödüyorum. E, emek veriyorum. Bütün günümü çiçeklerle geçiriyorum. Tabii ki az da olsa üzerine bir fark koyuyorum. Şöyle bunun fiyatı üç yüz elli arkadaşlar. Bu şekilde yeni bir yaprak da geliyor. Çok güzel formda. Bu da özel türlerden, koleksiyonlu türlerden. Şu mesela, bunda zaten hiç karım yok, öyle diyeyim size. Çünkü bunu paketlemeden bana geldiği için bunun e, arkadaşlar bazı yapraklarında sıkıntı olmuştu, sarardı, kırıldı, kestim. O yüzden bunun fiyatını yüz yetmişe düşürdüm arkadaşlar. Şöyle ben zaten yüz elliden aldım, yüz yetmişe veriyorum ve kargo bedeli ödedim. Düşün yani o yirmi lirada kargo bedeli, öyle diyeyim size. Şöyle bir kin var arkadaşlar. Hani buradan açıklama yapıyorum ki en azından sizler de beni anlayın. Ee, şöyle bazen bazı insanlara çok kolay geliyor. Ben kimseye de zorla çiçek satmıyorum tabii ki. İsteyen, işine gelen alıyor. Almak isteyen alıyor. Şöyle ve istediğiniz çiçekleri de getirmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince varsa bulmaya çalışıyorum. Varsa sipariş vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Ve her çiçekçi de böyle şey yapmıyor, ilgilenmiyor, dönüş yapmıyorlar çok yoğun oldukları için. Bunlar iki yüz arkadaşlar. Bu da çok aradığım bir türdü. Birkin. E, istenilen bir türdü. O yüzden hani ben de biraz fazla almak istedim.
Şöyle ben de sizler gibi biliyorsunuz kargo bedeli ödüyorum. Şu aglonema mesela bu iki yüz T L arkadaşlar. Bunun fiyatı şöyle, aglonemalar da o kadar çok pahalı ve şu anda hiç bulunmuyor. Yani bu aralar birkaç aydır yani, e, gelmiyor arkadaşlar. Bunlar ithal türler biliyorsunuz. Çünkü fiyatları çok yüksek olduğu için gelmiyor. Şöyle ben de buldukça hani seralarda çiçekçilere söylüyorum. Onlar da, e, kendi aldıkları seralar var. Oradan hani rica ediyorum, bana bulmaya çalışıyorlar. Hani onlar da karını koyuyorlar üzerine. Bu şekilde. Bu iki yüz arkadaşlar bunun fiyatı da. Bu şekilde. Şu yüz T L'den vereceğim arkadaşlar bunu. Bu da iki yüz. Şöyle. Bu da verigata türünden. Şunlar yüz elli. Şu şekilde şu iki yüz arkadaşlar. Buna bile e, şu anda bunun bir saksı, e, yedi köklü geliyor. altı köklü, yedi köklü şu anki fiyatı iki bin üç yüz elli civarı olmuş. Ben iki binden almıştım. Fiyatında artma olmuş. Düşünün yani o kadar çok pahalı aglonemalar, bayağı bir fiyatlar artmış. Bu iki yüz. Şöyle, e, bunlar dört yüz arkadaşlar. Bunların fiyatı şöyle büyük boyutta. Piyasayı bilmeyen arkadaşlara tabii ki pahalı geliyordur. Şöyle, e, bunlar var. Bu da aglonema arkadaşlar. Büyük iki yüz, şöyle yüz ellilik de var. Boyutuna göre fiyatlandırıyorum. Şöyle bunlar benim kendi çiçeklerim, yine söyleyeyim. Hani bilmeyen arkadaşlar isteyebiliyor. Fiyat soruyorlar. O yüzden her seferinde hani kendi çiçeklerim diye söyleyeyim. Hani belki yeni takip eden arkadaşlar vardır. Şöyle bunlar da aglonema türü çoğunlukla şöyle gördükleriniz. Mücevher orkide gelecek arkadaşlar. Sipariş verdim. Şu var kırk T L. E, mücevher orkide gelecek. Maranta gelecek. Şu marantadan elimde hiç yoktu. Hani çeşit olarak almak istedim. Bundan gelecek. E, şuradaki kendime ayırdığım marantadan şundan gelecek arkadaşlar. Şundan da istemiştim. E, ellerinde yokmuş. Seraya bakmaları gerekiyormuş. Ben de dedim daha sonra alırım artık. O yüzden, e, şimdilik bunlar gelecek.
Şurada bunları inşallah köklendirdikten sonra, bayramdan sonra artık inşallah e, isteyen arkadaşlara göndereceğim. Çok isteyen arkadaş oldu. Tabii bunlar satışta değil, satıldı arkadaşlar. Şöyle ayırdıklarım var. E, bunlar da inşallah gidecek. Hem de şunu söyleyeyim, şundan da gelecek arkadaşlar. Aldığım yerde elindekilerin hepsini almak istedim. on iki adet gelecek. E, çünkü devamı yok. Onlar da diyor hani bu fiyatı artık siz de bulamazsınız diyor. Elindekilerin bütün hepsini bana gönderecekler. Almak istedim çünkü. Ben sürekli aglonema çeşidi satıyorum zaten. Alayım dedim toplu bir şekilde. Bu da toparlandı. Eminim köklenmiştir. Şöyle bakın. Videom bayağı bir on dakika <laughs> olmuş. Şöyle bunlar da ayırdıklarım. Bunları da inşallah dediğim gibi arkadaşlar Perşembeye kadar göndereceğim. Çünkü cumartesi günü e, yola çıkacağız inşallah. Karabük'e gideceğiz. Karabük Safranbolu'na. Eşimin memleketi. Şöyle bunlar, bakın bunlar benim kızçelerim. Çok seviyorum sukulentleri, kaktüsleri. Şöyle göstereyim. Tabii çok ilgilenemiyorum ama bu aralar biraz suladım. Biraz daha iyi oldular. Bazen biraz susuz kalabiliyorlar. Şöyle. Bakın şu örtücü çok güzel oldu arkadaşlar. Göstereyim şunu size. Görüyor musunuz? Saksıyı doldurmak üzere. Çok tatlı. Şöyle doldu yani. Çok minik minik. O kadar çok küçük ki. Şöyle bakın. Küçücük bir şey koymuştum. Bayağı bir sarmış, dolmuş içi. Biraz biraz aslında e, sizlere de hediye gönderebilirim arkadaşlar. Şöyle bölebilirsem. Çok minik, çok narin biraz. Bakın şurada da var şöyle. Çok seviyorum şöyle e, aranjmanların arasında şöyle örtücüler çok hoş duruyor. Bakın bu da çiçek açacak inşallah. Bu da verigata türlü bir tür. Bu da açtı. Şöyle şurada da kaktüslerim var. Özellikle oraya koydum ki kuşlar <laughs> gelince tekrar geri gitsinler diye, hani dikenli ya, o yüzden. Şöyle. Biliyorsunuz geçen söylemiştim, içeri kadar girmişler. Bakın pislemişler şurayı da. Şöyle.
Şu yapma çiçek arkadaşlar. Şöyle şuradan göstereyim. Tabii birkaç tane özel türlerimi de hep yani götürmüşler mi, aşağıya mı atmışlar. Şöyle komşuların çiçekleri var. Bakın. Şöyle teraslarında. Onlar da inşallah yazın açacaklar. Şurada bir tane açmış. Çok güzel beyaz. Şöyle birlikte bakalım. Bakın çok güzel. Tabii ismini bilmiyorum. Belki bilen arkadaşlar vardır. Çok güzel açmış. Kocaman çiçekleri var. Barış çiçeğine benziyor ama değil herhalde. Böyle arkadaşlar. Bana da aslında öyle bir teras <laughs> lazım. Çünkü artık yani yetmiyor. Balkon yetmiyor. İçeride de tabii ki hepsine sıkıntı. Özellikle kışın daha çok sıkıntı oluyor ama balkonu kapattırdım. İyi oldu benim için de. Şöyle hani uzun videolar istiyorsunuz ya arkadaşlar. Şöyle bakın balkonum. Anca şu kadar araya, aralayabiliyorum. Hani kuşlar gelmesin diye.
Kümesinden
Saat üçü geçti. Bugün de yine İnşallah bakayım boyayabilirsem biraz balkonda biraz boya yapmak istiyorum. İnanın hiç fırsatım olmuyor. Şöyle monsteram. Bundan da yok arkadaşlar devamı. Şöyle güzel bir türdü. Kalmadı.
Bakayım arkadaşlar, başka bir yer var mı? Tekrardan iniyorum.
Böyle bir aranjmanım var. Üç tane çiçeği bir araya ektim. Şöyle melek kanadı,
Burada duvara geçip
zeytin dallı dua çiçeği, şöyle birkin.
bir saniye bir şey deneyeceğim.
Üçü bir arada.
Yandan yatağa tıkla. Boşluk ne taraftaydı?
Bugünlük de böyle arkadaşlar.
Bu tarafta. Bu tarafa doğru gidiyor.
Bayağı bir sardunya çeşitleri gelecek.
O da sağda solda. Oraya geliyorum.
Dediğim gibi bu masayı dolduracağım inşallah.
Yatağa koyuyorum.
Sardunyaları da çelik olarak köklendireceğim.
Yatağa.
Gitmeden onları halletmem lazım.
Yatağa. Bir şey deneyeceğim oradan. Geçmeyi deneyeceğim.
Bakın burada da aglonemalarım var.
Abi büyük bir para
Ee, buradan aldığım yere de soracağım.
on tane boş
Bakayım işte ellerinde yok arkadaşlar. Onlar da pahalı olduğu için diyorlar ki alamıyoruz. Fiyatlar çok arttı diyorlar.
Geçemedik yani.
İnşallah tekrar böyle çok köklü bulabilirsem alacağım da inşallah bakalım.
Heh. Abi o yönde niye olmuyor ya?
Bu da çok güzel arkadaşlar. Bazıları birbirine çok benziyor. Bakın şunun yaprağı mesela şuna çok benziyor ama bakın e, bir gövdeden o kadar çok farklı yaprak deseni var ki bakın şu farklı, şu farklı, şu farklı, bu farklı.
Biri kapının yanında. Ya aslında sorun oraya dönüşmekse arkadaşlar yatağı
Şöyle çok değişik güzel bir tür.
Yatağı öbür türlü koyamazsın. Saksıda mı? Aha koyuyor.
Bu şekilde benim çiçeklerimde.
Aha da geldi.
Şu da zaten koleksiyonluk bir tür.
Aa, bir dakika oraya
Şöyle saksılarım çoğunlukla da beyaz biliyorsunuz. Beyaza çok yakışıyor böyle çiçekler.
Abi oraya girmem.
O yüzden her zaman beyaz tercih ediyorum.
Hayır, oraya girilmiyor arkadaşlar ya.
Şunlar da satıldı. İşte ayarlayacağım kargo. İşte gidecek olanları aslında çoğunu da adres bilgilerini hazırladım.
Geliyorum.
Bana hazır olsun diye.
Hadi be.
Şimdi paket yaptıktan sonra inşallah akşamda onları hazırlayacağım. Yeni gelenleri de bakacaklar. Ondan sonra perşembe günü kargolarını çıkaracağım.
O gelsin ben
En son perşembe çıkaracağım arkadaşlar.
Hemen
Cuma'da hazırlık yaparım. İnşallah cumartesi de yola çıkarız.
yavaş yine oraya geçmem lazım. Saksıda olan var arkadaşlar.
Böyle bugünlük videom.
Koyamam.
Kendinize çok iyi bakın. Kafanızı inşallah <laughs> şişirmemişimdir arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar.
Yarın yeni güzelliklerle inşallah episkiyalarla bir video çekimi yaparım hayırlısıyla.
Güzel ama daha fazla bana ben Geçen ben
Onları <laughs> tabii ki yüz tane olunca açmak da paketleri bayağı bir e, zahmetli oluyor.
bak
Bakalım inşallah öğleden sonra geliyor ya, akşama doğru artık bir çekim yaparım arkadaşlar. Şöyle bakın.
Orada merdivende.
Bugünlük videom böyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.